Aç pencereni pencere abi, tüm çocuklar geldik şimdi. Anlat bize hikayeni, hep birlikte dinleyelim.
Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda.
Ah maydanoza. Yine başladım demek.
Bir tek dal kesmeden, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda.
Yok yok, sen beni rahat bırakmayacaksın. Geliyorum maydanoz. Sen beni rahat bırakmayacaksın.
Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda.
Vay günaydın maydanoz. Mahallemizin neşe kaynağı, meraklı mı meraklı, güzel mi güzel, eğlenceli mi eğlenceli, komik mi komik çocuğu maydanoz.
<laughs> Günaydın Pencere abi. Benim bilgili, her sorduğum soruya cevap veren, beni sadece ben olduğum için seven iyi kalpli abim, Pencere abim benim.
Sana da günaydın maydanoz ama bana neden pencere abi diyorsun?
<laughs> Pencere abi, çünkü ben her pencereyi açtığımda seni görüyorum.
Evet sen de haklısın maydanoz. Çünkü ben içeride çok ders çalışıyorum. Bu ara biliyorsun üniversitede sınav dönemi vize yapıyoruz.
Hı hı.
Çok sıkılıyorum, bunalıyorum. Hava almak için pencereyi açıyorum. Her açtığımda da seni burada görüyorum maydanoz.
<laughs> Ne güzel işte Pencere abi. Pencere abiciğim.
Söyle bakalım maydanoz.
Şey diyeceğim ya, sesim çok güzel değil mi? Söylediğim şarkıyı beğendin mi?
Evet evet, bülbül gibi şakıyorsun maydanoz.
<laughs> Evet Pencere abi. Bülbül gibi şakıyorum, kuş gibi ötüyorum Pencere abi.
Tamam tamam maydanoz. Peki bir şey soracağım.
Hı hı, sor bakalım.
Sabah sabah acaba bu şarkıyı neden seçtiniz Maydanoz Bey?
Çünkü bugün ne günü Pencere abi?
Bugün günlerden cumartesi.
Ya onu demiyorum. Bugünün özelliği ne?
He, hafta sonu tatilinin ilk günü olması.
Ya Pencere abi o değil. Ben onu sormuyorum. Bugün ne günü onu soruyorum.
Bilemedim maydanoz neymiş?
<laughs> Tabii ikisi de bugün ormanları koruma gününü kutlama günü.
Bir yaşıma daha girdim maydanoz.
Aa, bugün senin doğum günün mü Pencere abi? İyi ki doğdun Pencere abi. İyi ki doğdun Pencere abi.
Ya
İyi ki doğdun Pencere abi.
bir dakika maydanoz, bir dakika dur. Ne doğum günü, onu nereden çıkardın ya?
Pencere abi dedin ya bir yaşıma daha girdim diye.
Hayır maydanoz, <laughs> ya beni yanlış anlıyorsun. Bu bir deyim yani, bir şeyi ilk defa gördüğünde veya çok şaşırdığında kullanırsın. <laughs> Evet.
Allah Allah. O zaman ben de bir yaşıma daha girdim Pencere abi.
Nedenmiş o?
Bir yaşıma daha girdim deyimini ilk kez duyduğum için Pencere abi.
Maydanoz, sen böyle devam ettiğin sürece ben daha çok doğum günü kutlarım. <laughs>
O zaman bütün pastacılar bayram edecek Pencere abi.
O nedenmiş maydanoz?
Çünkü bu yıl çok pasta satacaklar da ondan.
Aa, niye maydanoz?
<laughs> Ya Pencere abi durmadan yeni bir şey öğretiyorsun bana. Pencere abi, sen bugünün ormanları koruma gününü kutlama günü olduğunu biliyor musun?
Yani maydanoz, sen hariç dünyadaki diğer insanlarla birlikte ormanları koruma gününü kutlama günü olduğunu bilmiyorum maydanoz.
Yani bu kadar önemli bir günü sadece dünyada ben mi biliyorum?
Maydanoz, dünyada daha önemli olacağın başka konular bulmanı tavsiye ederim.
Kendimle bir kez daha gurur duydum şimdi.
Nedenmiş maydanoz?
Neden olacak? Böyle önemli bir konuyu dünyada sadece ben dikkat ediyormuşum da ondan. Buna boşuna çevre kirliliği olmuyor işte. İnsanlar ne kadar duyarsız olmuşlar. Hem de ne kadar duyarsız.
Maydanoz, dünyada bu kadar önemli bir konuda insanlar neden bu kadar duyarsız olsunlar? Hı?
Ya peki neden sadece ben hatırlıyorum bugünü Pencere abi? Bunu açıklayabilir misin?
Çünkü maydanoz, ormanları koruma gününü kutlama gününü sen uydurmuşsun da ondan.
Ne?
<laughs>
Ben mi uydurmuşum?
Evet, sen uydurmuşsun maydanoz.
Ne? Ben mi uydurmuşum?
Evet, sen uydurmuşsun maydanoz.
Ne? Ben mi uydurmuşum?
Söylediklerimi tekrar ettirme işte. Evet, sen uydurmuşsun.
Sen böyle söyleyince içime bir kurt düştü Pencere abi. Sahiden de uydurmuş olabilirim.
Hiç şüphen olmasın maydanoz, sen uydurmuşsun. <laughs>
<laughs> Sahi ya, uydurdum herhalde Pencere abi.
Peki birden niye şüphelendin maydanoz?
Ha, çünkü düşündüm, taşındım, kaşındım, evet. Evet ben uydurmuşum, onu anladım Pencere abi ondan.
İyi yaptın, hiç şüphen olmasın, sen uydurmuşsun maydanoz.
Peki Pencere abi, orman haftası diye bir şey vardı. Ne zamandı ya o?
Sevgili maydanoz, senin söylediğin öyle bir gün yok ama ormanların kutlandığı bir hafta var. O da Mart ayının 21 ile 26'sında tüm dünyada kutlanıyor maydanoz.
Aa tabii ya, orman haftası. Öğretmenimiz o hafta için özel etkinlik yaptırmıştı bize.
Peki maydanoz, bugünün öyle olduğu nereden geldi aklına?
<laughs> Söylediğim şarkıdan sanırım.
Maydanoz, her aklına gelen şarkıya sen bir gün uyduracaksan oho!
Nasıl yani Pencere abi?
Yani maydanoz, aklına mini mini bir kuş konmuştu şarkısı gelse, o güzel sesinle ve eşsiz yorumunla sen bunu yorumlasan, o günü mini mini kuşlar günü mü ilan edeceksin maydanoz? <laughs>
<laughs> Yok canım, o kadar da öyle değil Pencere abi. O günü mini mini kuşlar günü ilan edersem büyük kuşlar üzmüş olmaz mıyım ya?
Hay Allah iyiliğini versin maydanoz. Şimdi sana neden maydanoz dediklerini çok daha iyi anlıyorum. <laughs>
Çünkü ben yeşillikleri çok seviyorum. Brokoli yiyorum, ıspanak yiyorum, maydanoz yiyorum. Galiba bir de çok konuşuyorum Pencere abi. O yüzden annem bana maydanoz diyor.
O zaman maydanoz, bundan sonra ben de sana maydanoz diyeceğim.
Peki Pencere abi, biliyor musun şimdi aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Ya bu kadar önemli bir şey neredeyse unutacaktım ben ya.
Aa, yoksa atomu parçalamanın yeni bir tekniğini mi buldun maydanoz? Hı?
Ya Pencere abi, atomu parçalayıp ne yapacağım ben?
Doğru ya, uğraşan boşuna uğraşıyor maydanoz. Ne insanlar var şu dünyada görüyor musun? Adam işi gücü bırakmış, atomu parçalamak için canıyla başıyla mücadele ediyor maydanoz ya.
Ya Pencere abi, ben yeni bir oyun buldum internetten.
Maydanoz, sana çok teessüf ederim.
Aa, neden ki Pencere abi? Neden teessüf ettin bana?
Yani böylesine önemli bir konu pat diye söylenir mi?
Evet, çıt diye söylemem gerekiyordu değil mi Pencere abi?
Ya hayır, onu demiyorum maydanoz. Yani yeni bir oyun bulmuşsun. Böyle önemli bir haber söylenirken karşındaki insanı düşünürsün. Acaba kalbine iner mi diye bir aklına getirirsin yani.
Kalbine indi mi Pencere abi?
Yok inmedi de çok ayıp ettin. Böyle önemli bir haberi neden bu saate bıraktın? Daha erken söyleyebilirdin ama.
Kaçta söylemem gerekiyor Pencere abi?
Mesela sabah 5 gibi.
Ya sabah namazında mı söyleyeceğim sana oyunumun olduğunu?
Hayır öyle değil. 5 hatta geç gibi, 4 gibi söyleseydin daha iyi olurdu.
Ya o çok erken olmaz mı Pencere abi?
Hayır maydanoz, hayır, bu önemli haber aksatmaya gelmez.
Ya Pencere abi, biliyordum zaten yeni oyun keşfetmenin anlamını bilmeyeceğini.
Maydanoz, şimdi sen iyi de bir skor yapmışsındır o oyunda he.
Tabii ki Pencere abi, harika oyuncuyum ben. Ama biliyor musun, geceden beri hiç uyumadım. Gözlerim pörtlek pörtlek oldu. Göremiyorum, galiba gözlük takacağım ben. Ama iyi bir skor yaptığımı hatırlıyorum.
O zaman desene sen iyi de bir tatili hak ettin maydanoz.
Tabii ki, tabii ki tatil hak ettim. Ama yine o siteye girip oyunları oynayacağım ben Pencere abi.
Maydanoz, o zaman senin tatil süren 2 yıla çıkar desene.
Ne, 2 yıl mı? 2 yıl tatili biraz fazla olmaz mı?
Aa maydanoz, 2 yıl tatil dedin de bak aklıma ne geldi.
Ne geldi Pencere abi?
İlk okuduğum çocuk romanı Jules Verne'in 2 yıl okul tatili.
Aa, 2 yıl okul tatili mi? Of, harika bir şey olmalı bu.
Hayır maydanoz, o senin bildiğin gibi okulların bittiğinde başlayan tatillerden değil.
Nasılmış o zaman?
Feci bir deniz kazasından sonra ıssız bir adaya düşen bir grup çocuğun maceralarını anlatıyor maydanoz.
Aa, peki Pencere abi sonunda ne oluyor?
Onu söyleyemem, kusura bakma.
Ya neden söyleyemezsin? Söylesene, ben merak ederim.
Onu söylersem sana vereceğim kitabın sonunu okumazsın da ondan.
Kitap mı? Ben sevmem ki kitap okumayı Pencere abi. Ben bilgisayar oyunlarını severim.
Kitap okumak sevilmez mi maydanoz?
Kitap okumak sevilir mi Pencere abi?
Kitap okumak sevilmez mi maydanoz?
Kitap okumak sevilir mi Pencere abi?
Kitap okumak sevilmez mi maydanoz?
Kitap okumak sevilir mi Pencere abi?
Maydanoz.
Pencere abi, <laughs> sanki bu olayı daha önce yaşamış gibi hissettim. Sen de hissettin mi?
<laughs> Evet maydanoz, bana da tanıdık geldi. <laughs>
Pencere abi, sen eskiden kitap okumayı sever miydin ya?
Aa, eskiden ben de senin gibi kitap okumayı sevmezdim maydanoz.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten.
Sonra ne oldu? Peki nasıl sevmeye başladın kitap okumayı?
İşte bu sana bahsettiğim kitap var ya maydanoz.
Evet.
O bana kitap okumayı sevdirdi.
Ya Pencere abi, kitap sana kitap okumayı mı sevdirdi?
Evet, kitapların böyle huyları vardır Maydanoz.
Ya kitapların huyu mu varmış Pencere abi?
Tabii ki vardır Maydanoz.
Neymiş huyları? Bana da söyler misin?
Maydanoz, her kitap insana yeni bir şey armağan eder. Sana yeni bir şey öğretir, yeni bir yol açar, yol gösterir ve sana emanetler verir. Cevabı başkalarına ulaştırman için.
Oo ne güzel Pencere abi, ne güzel şeylerden bahsettin. Yani bize emanet edilen bilgileri başkasına vermek harika bir şey. Peki bu bizi kargocu mu yapar?
Maydanoz, çok güzel ifade ettin. Kısaca bizi kargocu yapar. Bulduğumuz cevapları başkasına götürmek için bizi kargocu yapar ve bize kitap okumayı sevdirir.
Ne tuhaf huyları varmış kitapların da haberimiz yokmuş.
Daha bitmedi.
Ne? Nasıl daha bitmedi? Daha fazla huyları da mı var?
Evet Maydanoz, olmaz olur mu? Var tabii ki.
Çok merak ettim şimdi.
Maydanoz, kitabın kapağını açtığında aynı zamanda kitabın içindeki kahramana kalbinin kapağını açarsın. Ve onunla bir yolculuğa girersin, tecrübelerini öğrenirsin, yolculuk edersin, eğlenirsin. Kitap okumak böyledir işte, insanı yolculuğa çıkartır.
İyi de bunlar oyunlar kadar eğlenceli olabilir mi?
Ya bence daha eğlenceliler.
Bence hiç de eğlenceli değiller Pencere abi.
Ya olur mu Maydanoz? Oyunlar çok eğlenceli olsa her zaman yenisi çıkar mı?
Ben eğlenceden başka bir şey istemiyorum ki Pencere abi.
O kadar eğlenceden insan sıkılır be Maydanoz.
Ya insan eğlenceden sıkılır mı Pencere abi?
E Maydanoz, o zaman neden hep yeni eğlenecek şeyler icat ediyorlar? Hep tekrarı çıkıyor, yenisi çıkıyor. Neden?
Hiç bu açıdan bakmamıştım Pencere abi. Haklısın galiba.
Evet, dinle o zaman Maydanoz. Kitaplar bize dost ve arkadaş olur. Birçok kitap insana kendisini buldurur. Okudukça okursun, bıkmazsın okumaktan. Kitaplar okudukça hayatlar güzel olur.
Kitap okumak sıkıcı, sıkıcı kitap okuması. Okuma kitabı sıkıcı.
Eğlen eğlenmesine ama fazla bu kadar. Kitaplara da yer ver, iyi kullan zamanı. Oyunlar seni hep yerinde saydırır. Geri getirmez kimse geçip giden zamanı.
Kitap okumak sıkıcı, sıkıcı kitap okumak. Okumak kitabı sıkıcı.
Kitapları seversen onlar da sever seni. Her okuduğun kitapta bulursun bir şeyleri. İnsanları, kendini bulursun kitaplarla. Kitapları okursan hayatın güzelleşir.
Kitap okumak sıkıcı, sıkıcı kitap okumak. Okumak kitapları sıkıcı Pencere abi.
O zaman ben sana bu kitabı getireyim de oku, olur mu?
Ya Pencere abi, ben kitap okumayı sevmiyorum ki. Bu kitabın oyunu var mı? Oyunu ben böyle sabaha kadar oynayayım onu. Ya da bu kitabın videosu var mı? Videosunu izleyebilirim aslında ben onun.
Ya Maydanoz, kitabın videosu mu olur? Yani ayrıca var mı bilmiyorum.
Ya olmaz mı?
Maydanoz, dilersen kitap okumayı seveceğin güzel bir hikaye anlatayım sana, olur mu?
Ya Pencere abi, hikayeleri severim de bu hikayeden sonra kitap okumayı niye sevecekmişim onu anlamadım.
Bence ön yargılı yaklaşıyorsun Maydanoz. Sana güzel bir hikaye anlatayım, sonra konuşalım, olur mu?
Tamam Pencere abi, hadi anlat da dinleyelim. Yaşasın, masal dinleyeceğim.
Evet, dinle bakalım o zaman. 1921 yılında Ürgüp'te doğan Mustafa Güzelgöz adında bir adam varmış. Bu Mustafa amcamız askerden memlekete yeni döndüğünde dönemin kaymakamı gençlere futbol çalıştırması şartıyla ona kütüphanecilik yapması ile ilgili iş teklifinde bulunur. Mustafa amca hiç düşünmeden bu teklifi kabul etmiş ve vakit kaybetmeden kütüphaneye koşmuş. Ama orada ne görsün? Etraf darmadağınık, kitaplar düzensiz, çoğu kitap yerlerde. Mustafa amca karşılaştığı bu manzaradan dolayı çok üzülmüş. Gece gündüz emek vererek kötü halde bulduğu bu kütüphaneyi tertemiz, ferah ve düzenli bir hale getirmiş. Fakat kütüphaneye ne gelen varmış ne de giden. Bu durum onu çok mutsuz etmiş. İnsanları kitaplarla nasıl buluşturacağını düşünmeye başlamış. Aklına çok güzel bir fikir gelmiş. İnsanlar kitaplara gelmiyorsa kitap onlara gitsin. Bütün köylere kitapları ben ulaştırmalıyım demiş. Mustafa amca İstanbul'da, Ankara'da bulunan hemşerilerine, iş adamlarına mektuplar yazmış. Onlardan kitaplar istemiş. Yazdığı mektuplara çok güzel geri dönüşler olmuş. Sandıklar dolusu kitaplar gelmiş. Mustafa amca gezici kütüphane için marangozun yolunu tutmuş. Ustam, eşeğin palanın üzerine koyabileceğim şekilde iki taraflı kapaklı sandık yapmanı istiyorum. Sandığın üzerine de birinci bölge gezici kütüphane servisi yazmanı istiyorum demiş. Sandıklarla yola çıkan Mustafa amca Kallık köyüne ulaşmış. Köylülere sesini duyurmak için yüksekçe bir yere çıkıp "Kallıklılar, size kitap getirdim. Bedava kitap. Okuması bedava. Aldığınız kitabı 15 gün içinde okuyacaksınız. İkinci 15 günde okuduğunuz kitabı alıp size yenisini getireceğiz" diye herkese sesini duyurmaya çalışmış. Mustafa amcanın duyurusunu işiten köylüler kitapların yanına koşmuşlar. Mustafa amca bu duruma çok sevinmiş. Çünkü sonunda yapmak istediği şeyi gerçekleştirmeyi başarmış. Onun yaptıkları herkes tarafından dilleniyor ve takdir ediliyormuş. Mustafa amcanın tanıdığı bir kişi 1963 yılında Amerika'da dünya çapında halkına gönüllü olarak hizmet eden insanların yaptıkları güzel çalışmaları ödüllendirmek için düzenlenen The Lion Bryant ödülü için bir yarışma açıldığını duymuş.
Bu yarışma Amerikan devletinden bağımsız olarak düzenleniyormuş. Mustafa amcanın arkadaşı hemen Mustafa amca adına bu yarışmaya başvuru yapmış. Başvuruya istinaden Amerika Birleşik Devletleri'nden yetkililer gelmiş. Ürgüp'te yapılan çalışmaları yerinde incelemişler. Mustafa amcanın çalışmalarını çok beğenmişler. Bölgedeki okuma yazma oranını ve kurulan kütüphanecilik sistemini takdirle karşılamışlar. Bu yarışmaya 72 ülkeden katılım olmuş. Sonuç olarak 1963 yılında The Lion Blind Uluslararası İnsanlık Hizmetinde Gönüllü Takdirnamesi Mustafa amcaya verilmiş. Mustafa amcanın başarısı yurt içinde ve yurt dışında birçok yerde yankı bulmuş. Mustafa amca artık çok mutluymuş. 1963 yılında Amerikan Barış Gönüllüleri Kuruluşu tarafından Mustafa amcaya 1960 model bir cip hediye edilmiş. Sayın Mustafa Güzelgöz, yaptığınız çalışmaları takdir ediyoruz ve bu aracı size hediye ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz demiş. Mustafa amca her türlü zorluğa, imkansızlığa rağmen eşekle başladığı bu yolu, samimi gayreti, karşılık beklemeden yaptığı hizmetleri ve kalbinde var olan vatan millet sevgisi sayesinde jiple sonlandırmış. 20 yıl süren çalışmalarına 1974 yılına kadar devam etmiş.
Oo! Gerçekten de öyle mi olmuş? Kitaplar neymiş ya? Aslında kitaplarda da eğlenceli bir yer varmış Pencere abi.
Evet Maydanoz, sen böyle okumaya devam edersen, yani okumayı seversen ben sana her hafta yeni kitaplar getiririm, biliyor musun?
Pencere abi, bana eğlenmenin yeni bir şeklini öğrettin. Bundan sonra ben de kitap okuyacağım. Yaşasın!
Aferin sana Maydanoz. O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz Pencere abi. Yarın yine aynı pencerede seni bekliyorum. Haydi bay bay.
Hadi hoşça kal. Evet arkadaşlar, bu bölümde Mustafa abimizin hikayesini dinledik. Bakalım bir sonraki bölümde hangi hikayeyi dinleyeceğiz? O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aç pencereni pencere abi, tüm çocuklar geldik şimdi. Anlat bize hikayeni, hep birlikte dinleyelim.